Milli Eğitim Bakanlığı'nın yürüttüğü MEB İstatistik Projesi tamamlandı. Yapılan yirmi aylık çalışmayla birlikte artık Türkiye'de eğitim hayatına dair kesin analitik ve istatistiki verilere ulaşılabilecek. Ayrıca daha önce kırk sekiz uluslararası eğitim göstergesinde yer almayan Türkiye bu projeyle uluslararası göstergelerde de yer alacak.
Türkiye'de eğitim hayatına dair her türlü analitik ve istatistiki veriye artık ulaşılabilecek.
Doğru karar verebilmek için doğru verilerle e, hareket etmek zorundasınız.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın istatistiksel kapasitesinin güçlendirilmesi projesinin sonuna gelindi. Müsteşar Yardımcısı Salih Çelik projenin detaylarını anlattı.
O E C D başta olmak üzere UNESCO ve Eurostat gibi uluslararası eğitim göstergelerinin e, temin etmekte zorlanıyorduk.
Özellikle de kırk sekiz uluslararası eğitim göstergesinde Türkiye'ye ait hiçbir veri yoktu. Yapılan çalışmayla bir veri tabanı oluşturuldu, araştırmalar yapıldı.
Uluslararası alanda hiçbir eğitim göstergesinde eksiğimiz kalmadı.
Avrupa Birliği tarafından finanse edilen proje için tüm analizler ve veriler yirmi ayda hazırlandı. Projeyle bir sınıfa düşen öğrenci sayısından hangi okulda kaç öğrenci olduğuna kadar her türlü veriye ulaşılabilecek.
Ülkemizin en ücra köşesindeki kırsalından kasabasına, ilçesine, ilindeki mahallesine kadar hangi okulumuzda kaç öğrencimiz, kaç öğretmenimiz ihtiyacımız var ya da mevcut durumdaki kapasitemizi biliyoruz.
Bakanlık ayrıca verilerle birlikte mali kaynaklarını daha doğru kullanmayı hedefliyor.
Altın son